Daimdir. Olduğu ortamda 25 yıl sonra bu kadar böyle güzel insanların bulunmuş olduğu bir ortamda beraber olma olayını bize sağladığından dolayı Karamürsel Belediye Başkanımız, sevgili Ahmet Başkanımıza ekibim adına çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, 17 Ağustos 1999 tarihinde asrın afetini belleğini yaşayan bir toplumun bireyi olarak hazırlıksız bilgisiz yakalanmamızın akabinde hemen bir metre yanımızdaki bir bana ses verin diyen insanlara maalesef el uzatamamış, destek verememiş, katkı verememiştik. Ama sonrasında insanlığa katkı nasıl verebiliriz hesabıyla 25 yıl geçen tiyatro oyunu olmayan, hayatın bir gerçeği olan depremle alakalı çalışmalarımızı gönüllülük boyutunda 25 yıldır devam etmekteyiz. Türkiye'de 86 tane ulusal ve uluslararası konumda almış olduğumuz eğitimler, diğer çalışmalar sonucunda tüm Kocaeli'nin, tüm Türkiye'nin ekibi olmaktan büyük gurur duyuyorum. Özellikle çoğu belediye başkanları bu tür etkinliklerden deprem dediği sırada siyasiler uzak kalıyor. Ama burada çok büyük bir heyecan ve mutluluk duyduk. İyi ki duyduk. Saat 1'de bu mesaj bana gelmiş olduğunda Karamürsel Belediyesi'nden sevgili başkanımı aradım. Bizzat biz de katılmak istiyoruz dedim. Sağ olsunlar, davet ettiler. Aranızda olmaktan büyük onur ve mutluluk duydum. Bir olay daha söyleyip kapatacağım. Deprem farkındalığıyla alakalı olarak yapılan her çalışma çok önem kaydeden çalışma. Bu konuda da biz gönüllülere, sizlere çok büyük görevler düşmekte. Önümüzde yaşayacağımız depremle alakalı olarak hepimizin mutlaka yapacak işimiz var. 99 depreminin bir ay öncesinde Ahmet Hocam çok iyi hatırlar. O günleri yani aramızda Gölcük'te çok çalıştığı için hatırlar. Sefa Başkanım Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Depreme hazırlıkla alakalı olarak böyle büyük programlar yapılmış olduğu sırada maalesef katılımlar söz konusu olmuyor. Onu gördüğüm için biraz şaşkınlık ve mutluluk yaşadım bu şaşkınlar arasında. İyi ki varsınız Karamürseller. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. O toplantıya çok acıdır. Devlet erkanından dahi kimse yok. 10 kişi katılmamıştı. Rahmetli Metin Işıkhan'ın olmuş olduğu ortamda. Depreme hazır mı Kocaeli diye bir program vardı. 25 yıl sonra Ahmet Başkanım iyi ki varsın. Karamürsel'de iyi ki varsınız. Hepinize ekibim adına çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı GESOTİM Başkanı Necmi
Türkiye çapında bir sorgulama yaptık. Yani anket yaptık. Bu ankette şöyle çıktı sonuç. Türkiye'nin en önemli sorunu eğitim oldu. Bir numara. İki numara yönetim. Üç numara geçim olduğu çıktı. Deprem kaçıncı çıktı biliyor musunuz? Yedinci.
Artık insanlar depremi 7.'ye almış durumdalar. Biz yine işsiz kaldık yani. Şimdi bugün hızlı bir şekilde çok görüntülü bir gösteri hazırladım size. Siz de düşünmüşsünüzdür. Niye bu depremler hep Türkiye'de öldürüyor? Türkiye aslında birinci derece deprem kuşağı üzerinde değil. Çünkü Türkiye'de 8'den daha büyük deprem olmuyor. Ama deprem yıkımları bakımından ve deprem ölümleri bakımından Türkiye dünyada ilk üçe giriyor. İlk üçe. Ama Türkiye birinci derece deprem kuşağı değil. Ben Türkiye'nin şu anda yaşayan en yaş almış deprem bilimcisiyim. 55 yıldır depremle uğraşıyorum. İlk gittiğim deprem 1970 Gediz depremidir. Tek gördüğüm olay şu arkadaşlar. Deprem daima yoksulu vuruyor. Çünkü yoksul çaresizdir. Yoksul sağlam yerde, sağlam evde, projelendirilmiş bir yapıda oturamaz. Demek ki depremin çaresi nereden geçiyor? Ekonomiden geçiyor. Ekonomi ne kadar güçlüyse, insanlarda geçimini ne kadar insanlık düzeyine çıkartırsan deprem senden o kadar uzak oluyor. Benim 55 yıldır öğrendiğim olay bu. Zaten konum da bu. Türkiye'de depremler neden yapıyor? Yani bunun tek çaresi ekonomi. Ekonomiyi düzelteceksin. 1947 yılında bizim gelir gider dengemizde 100 milyon dolar o zaman için artı vardı. Şu anda borcumuzun dolar olarak sınırı yok. Sadece Türkiye ayda 2,5 milyar dolar borç ödüyor. Borç faizi ödüyor. Evet.